Red Line kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan.
Ben Eren.
Ben Mikail.
Ben de varam.
Bugün arkadaşlar G T A beşe yeni gelen e, güncelleme aslında önceden gelmişti ama bu araba yeni aktif edildi. Onu jetle ve bazı arabalarla karşılaştıracağız. Bakalım. E, şey hava havalimanına gideceğiz bu arada. Hadi beyler gidelim.
Bir dakika daha dur. Eren abi benim arabam bozuldu.
Hadi gidelim o zaman. Ben şöyle şuraya gideyim.
Yok yok benim. Selam. Çakma.
Aa, left oldu.
Kim?
Kim?
Bir dakika, oldu mu?
Ben oldu. Yok hiç olmadı.
<laughs>
Ya ismi gözükmüyor ya şeyin.
Lan çarpma çarpma.
Alperen abinin üstte ismi gözükmüyor.
Ne yapacaksın oğlum?
Vay be, benim arabaya gelmedi de senin arabaya gitti be. Yakın yakın yakın. Hadi ee, nereye işaretliyoruz ve gidiyoruz.
Havaalanına gidiyor.
Hadi gidelim.
Buradan gideceğiz. Hadi beyler hızlı. Olsun abi ya. Gelin herkes buradan ya. Evet, bu arada arkadaşlar e, biz burayı kaç beğeni gelmişler? Neyse abi, bunları keseceğim zaten. Hızlandıracağım. Abi izleyici ne yapacak şimdi? Burada bir yerden. Hayır ya, biliyordum bunu yapacağım. Her zaman her zaman aynı hatayı yapıyorum ya. Ben bir uçtum ya her zaman. Nerede olduğunu unutuyorum. Biliyorum aynı hatayı yapacağımı da. Ya arabalar da bana çarpıyor işleri güçleri. Bak yine aynı hatayı yapacağım. Gerçekten diyorum abi. Abi şimdi söyler misin nasıl koyacağız şey yazılarını? Ne bileyim. Hayır. Ne boyu? Neyse ne?
Görkem Reis'in ya. Ya bu kapıdan gidilmiyor mu ya? Aç abi aç aç. Bana versene kapıyı. Bana kapıyı versene. Al işte git git öl hemen öl. Vay reis. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz burada. Şu jet nerede beyler? Bak. Oha, gördünüz mü beyler? Videodakiler gördü. Video izleyenler. Üstümde uçak şu an öldü. Yok kanka, emin etme. Hemen jet alın. Beyler, tüm arabalar jetle yarışsın. Alperen abi, sen de şeye geç. Alperen abi bizi duyuyor arkadaşlar bu arada. Mikrofonu çalıştırmıyor herhalde, öyle biliyor. Vay, adam uçarak yere indi lan. Alperen abi de uçarak abinin arabayı sürsün. Gel abi gel. Şuraya gel. Illuminati Song'dan şey geliyor mu lan? Beyler, bir şey söyleyeceğim. Illuminati Song'dan eee copyright geliyor mu? Telif. Niye, sen yaptın mı? Hadi hadi abi. Oo. Benim adam. Geçiyoruz o çizgiye. Gel abi, biraz sola gel, biraz sola gel. Şurada bak.
Gelmeye çalışıyorum bir dakika.
<clears throat> Hayır hayır, benim durduğum hizada dur. Şurada bak.
Tamam, geri geleceğim.
O, aynen. Benim arabanın oraya git. <clears throat> Yine Alperen abi ya.
İyiyim ben.
<laughs> İyi iyi, o iyi.
Kendimi öldüreceğim.
<clears throat> Dur bir. Arkadaşlar evet, şimdi bir, iki, üç deyince Alperen abi bilsene ya buna istiyorsan. Bin abi, bin bin. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç. <laughs> Bekliyorum bir. Oha. Jetten hızlı değilmiş beyler. Yalan deriz. Oha. <laughs> Oha, geçiyorum, geçiyorum. Oba.
Yavaşladım lan.
Aa, ben de yavaşlamıştım ilk. Oha yavaş. <laughs>
Ayakta kaldım lan.
Evet arkadaşlar, şunu anladık. Ee, jetten hızlıymış bu araç. Full artı full değil benim araba. Şimdi Eren'in e, Eren dur, senin arabana bineyim ki hani. Anladın sen. Bak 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 bak, oba.
Beyler aklımda jet var ama gelir mi bilmiyorum.
Uf. Abi inme ya sen. Al işte, intihar et.
Arabamın sağlam.
Gel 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 gel. Gel. Gel.
Yok.
Gel. Gel. Gel gel.
Gidiyorum bilmiyorum. Atıyormuşum, vuruyormuşum Mikail abi. Vay.
Hadi hızlı ve öfkeli yapıyoruz abi. Dibime gelme. Vururum bak. Şaka şaka.
Hızlı yap. Hızlı yaptı lan. Aynen. Bir zaten ya. Bir tane arkada uzay var lan. Büyük uzay herhalde. Aa, motor. Motor bak. Patlatsana oğlum.
Demek öyle abi.
Aa, motor buldum. Lan
Ulan.
Allahu Akbar.
Beyler beni videoda niye dışladınız?
<laughs> Güm. Mikail abi buradan sen roketle vurabilirim. Demiştim. <laughs> Ya.
Dur ben zaten çift araba çağırmam lazım. B M C yok.
Ha, F M C ile de yarıştıralım arkadaşlar ve videoyu sonlandıralım. Oh. Oha, içeri polis girmiş.
Hayda. Polis ne alaka oğlum? Tutmayın lan. Arabam gelsin ya.
Dur abi dur, gözükmemem lazım, dur. Hemen biniyorum, kaçır abi beni. Abi dümdüz git, dümdüz git. Ah be, gördü. Dümdüz git, aynen dümdüz git. Sola dön, aynen aynen. Abi sen polisleri görüyorsun zaten.
Senin yüzünden oldu lan bunlar.
Dümdüz git yine. Çok güzel abi. Alperen Reis kaçırdı beni polisten. Vay, bir de arkalarında. Oha, yapma. Yapma abi, gözükme. Oo, kaptı işi.
Furkan videoyu kapat, boşa şey olmasın.
Hayır.
Ben ne?
Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> birden başladım video. Eren sen de yapmayacağım. Evet, görüyorsunuz F M C'yi nasıl e, geçtiğimi arkadaşlar.
Aynen ben geçtim arkadaşlar.
Hatta biraz yavaşladım. F M C Reis. Bay bay.
Daha uzun yol olsun var ya, ne gömerim be.
Evet. Mikail abi ne düşünüyorsun abi?
Aha Grossi gibi.
Bay bay.
Grossi gerçekten güzel ya.
Beğenmiyordun.
Ya hızlı hızlı güzel de dışı kötü ya.
Yok ya, dışını ben.
Böyle değişik, anormal bir şekilde yapmışlar.
Böyle bir araba olamaz. Anormal bir şekilde yapmışlar. Uzay mekiği mesela.
Beyler bir dakika ben e, jetimi çağırdım mı? Değişik bir jet bu. Çağırdım, durun bekle. Vurmayın sakın. Bir de bunu deneyin.
Eğer bir şey diyeceğim durun. Bu herhalde. Al işte. Yanıyor biliyor musun?
Ya abi niye yanıyorsun? Beni de yaktı.
<laughs> Niye yanıyorsun?
Ya.
Kaçıncı yanmadı?
Bir şey yanına yüzüme.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, be- videoyu beğenmeyi ve niye gelmedik?
Gelmedi.
Va abi dur dur, şuna teke tek atayım bir dur. Bak bak izle hareketimi. Oo.
Biraz da
Gel abi, senle de teke tek atalım abi. Gel.
Hadi ya.
Abi. Vay reis biliyormuş.
Bak ya.
Canım az. Canım az yoksa alırım seni abi.
Ee, Eren, e, Furkan.
Efendim.
Ben jet getirdim, ben de
Tamam, jet mi getirdin? Alperen abi e, arabayı getirsene yanıma. Yeni jet getirmiş.
araba.
Alperen abi arabayı getirir misin yanıma? Hey. Tamam. İn şimdi.
Arka taraf fena. Şey yapsana, arkaya binsene Eren.
Al işte. Benim arabama binmezsin demek sen.
Ben de arkaya binerim.
Git o zaman buradan abi.
Hatırlamıyorum.
Aynen.
çok güzeldi ya.
Ney?
Şey Alper abinin düşüşü müthişti.
Ay yalnız nasıl kapanmış burası?
Aynen aynen.
Durun lan yarış oğlum.
Ben şimdi şu sarı çizgiye, ben sarı çizgiye lastik, lastiğimi koyacağım.
Aynen.
Tamam, tamam. Ee, bekle. üç, iki, bir diye sayın işte, ne bileyim.
üç, iki, bir başla.
Başlama la başlama başlama, böyle olur mu oğlum ya?
<laughs>
Aynen.
Birisi player atsın. Player atın.
Ben player atıyorum durun. Burayı.
Buraya da olmasın ya, dur. Gene input'u race yapabiliyor muyuz?
Yere düşünce, yere düşünce böyle atıyorum durun ya.
Evet. Hayır hayır. Yarış başlatacağım, bir dakika bekle.
Yere düş.
Yok yok, boş ver abi. Yarışı boş ver. Yarışı boş ver. Flare at Eren.
Atayım bekleyin.
E, at hemen geri geç.
Yere düşünce ha.
Yalnız bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yere düşünce.
Bir şey söyleyeceğim. İleride bir tane jet var, onu biri çeksin oradan.
Gerek yok, çarpmayız.
Ben çarparım, kanat büyük.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Tamam hadi.
Yere düştüğü an başlar.
Nasıl?
Ben flare aynen gözükmüyor. Ha gözüktü. Başla. Allahu Ekber. Oha abi, jet daha kalkamadı ya. Oha şimdi kalktı. Şimdi diyorsa şimdi gelin.
Geçti.
Yok yok, geçemedi, geçemedi.
Patladı abi abi.
Oha. <laughs> Geçemedi, geçemedi, geçemedi.
Geçti.
Geçe geçti mi?
Geçti lan tabii.
Geçti, geçemedi. Hayır, hayır geçemedi. Bir daha yapacağız.
Ya.
<laughs>
Peki.
Evet arkadaşlar, videonun...
Görüşürüz.
Ya ne diyorsun ya? Eren ne diyor? Atayım mı? Eren atayım mı bunu?
Hayır, sana
Oğlum geçenler öldü lan.
Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.